Evet sevgili öğrenciler, tekrar buluştuğumuza göre şimdi size bir fizik dersinde bir konunun nasıl anlatıldığını, nasıl çözümleme yapıldığını, nelerin gerektiğini size aktarmaya çalışacağım. Bu tabi 9. sınıf, 10. sınıf, 11. ve 12. sınıflarda her konuda farklılık gösterir. Bunlardan bir tanesi 10. sınıfta dalgalar dersinde oluşturulan atmanın hızı ve dalga denklemi ile ilgili bir çözümlemeyi size kağıt üzerinde ayrıntılı bir şekilde hem matematiksel hem de fiziksel olarak aktarmaya çalışacağım. Bu dediğim gibi sınıflara göre değişen ve konulara göre değişen bir çözümleme şeklidir. Bunu akademik düzeyde de yapabilirsiniz, bunu ileri düzeyde de yapabilirsiniz ama en büyük bizim sorun çözücümüz araştırmayla olan ifadelerimizdir. Araştırmadan kaynaklanan ifadeleri birleştirerek, sayfalara dökerek bir çözümleme yöntemi geliştirmektir. Bunun yanı sıra ezberlemek yerine çözümleme ve uygulama yapmak en uygunu olacaktır. Mesela size atmanın hızını bulan notlarımdan ondan sonra bakayım 3 sayfayı sizinle paylaşabilirim. Hatta 4 sayfayı sizinle paylaşabilirim. Bunlardan bir tanesini gösterelim size sevgili öğrenciler. Mesela bakın burada bir atmanın hızının nasıl bulunacağını anlatan bir tanımlama ve bir şeklimiz var. Bu birinci sayfamız. İkinci sayfaya geçtiğimiz zaman bakın burada bir trigonometrik ifade kullanılmış şekle göre ve Newton'un ikinci kanununa göre bir çözümleme şekli bulunmuştur. Ve aynı zamanda Newton'un ikinci kanunu ve kütle ile hacim ve öz kütle arasındaki bağıntı hesaplanarak yavaş yavaş bir nasıl söyleyeyim, birim kütleye üzerine düşen, ondan sonra birim kütle üzerine düşen yük miktarını bulabiliriz. Ve üçüncü sayfaya geçtiğimiz zaman bakın üçüncü sayfada bir atmanın hızının V eşittir karekök içinde F bölü mü olduğunu size aktarabilirim. Bu bir dalga dersinde atmanın hızını veren formüldür. Bunun bulunuşu ortalama 3 sayfa sürmektedir. Ancak ikinci bir yöntem olarak diğer yöntem yazmışım bakın burada. Bir atmanın bileşenlerini X ve Y bileşenlerini alarak ve trigonometrik denklemleri kullanarak sona doğru siz de göreceksiniz bir atmanın hızını bu şekilde yazabiliriz. Burada kesinlikle ezber yapılacak olan bir şey yoktur. Zaten ezberlemek, bu konuları ezberlemek olmaz. İkinci olarak size hatta bu konuyu Bir öğrencime vermiştim bu konuyu, bir öğrencime vermiştim. Bir ödev olarak, ek ödev olarak vermiştim. Ondan sonra bir dalga denkleminin nasıl bulunuşunu, nasıl yapabiliriz, nasıl bunu aktarabiliriz diye bir ödev vermiştim. Ama maalesef öğrenci kuantum fiziğindeki potansiyel kuyusundan ve en sonunda da bir dalga denkleminden söz etmiş ama gerekli olan çözümlemeyi yapamamıştır. Yani ben öyle düşünüyorum. Fakat size şimdi yine benim araştırmalarımdan kaynaklanan genel dalga denklemini, Schrödinger dalga denklemi değil yalnız, sadece genel dalga denklemini veren bir ifadenin nasıl bulunacağını trigonometrik ve tabii türevsel olarak aktarımını akademik olarak size aktarabilirim. Buyurun buradan birinci sayfadan başlayalım. Bunun da 4 sayfa olduğunu göreceksiniz. Şöyle bakın. Önce tabii ki şekil çiziyoruz. Şekilden sonra trigonometrik denklemleri efendim iz düşüm alarak bunları meydana getiriyoruz. İkinci sayfaya geçtiğimiz zaman bakın yine burada kütle eşittir hacim çarpı öz kütle formülünü kullanarak ve yine Newton ikinci kanununu kullanarak efendim burada bir çözümleme yöntemi geliştiriyoruz. Ve ikinci sayfayı da geçtikten sonra üçüncü sayfa olarak bakın şekilden tanjant teta ifadesini, yani eğim ifadesini kullanarak, hatta tanjant teta delta y bölü delta x'i kullanarak, burada türevsel bir anlatım söz konusu. Bunu kullanarak yavaş yavaş genel dalga denklemini, ondan sonra birim uzunluktaki genel dalga denklemini akademik olarak bulabiliriz. Ve şöyle sayfayı çevirdiğim zaman artık genel dalga denklemi bir önceki videoda, bir önceki konuda hız denkleminden sonra bir genel dalga denkleminin nasıl elde edileceğini en son bakın en son olarak 1 bölü v kareden başlayarak efendim y ve ondan sonra y ekseni üzerinde ve zamanla ve x ekseni üzerindeki genel dalga denklemini bu şekilde elde edebiliriz. Dinlediğiniz için, zahmet edip beni dinlediğiniz için ve sabır gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bakın fizikteki bütün formüller hangi konu olursa olsun konular ondan sonra araştırmaya dayalı, ezbere dayalı değil, araştırmaya dayalı ve uygulamaya dayalı yöntemlerle bulunabilir. Ezberlediğiniz zaman başka bir soruda zorluk çekebilirsiniz. Çözümleme yapamayabilirsiniz. Benim size naçizane tavsiyem, benim de yaptığım şey budur her zaman. Size de söylediğim gibi araştırmak ve bunu kağıda dökmek çok önemlidir. Tabii ki gerekli olan videoları ve araştırmaları gerekli kitaplardan yaparak bunu çok daha güzel yapabilirsiniz. Hepinize saygılar ve sevgiler sunarım. Teşekkür ederim hepinize.